Merhaba değerli takipçilerim. Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Geçen pazara gittim ve pazarda çok güzel pancar vardı. Hemen aldım ve yaptım. Gerçekten çok lezzetli olmuştu ve bu tarifimi de sizlerle paylaşmak istedim. Ben 1,5 kilo kadar pancarı aldıktan sonra temizledim. Sonra temizlediğimiz yaprakları kaynar suyun içerisine attık. Şöyle bir karıştırdıktan sonra solmasını, kaynar suyun içerisinde solmasını bekledik. Sonra oradan çıkarttık. Soğuk suya vurduk. Süzgecimizi aldık. Suyunu tamamen süzdürdükten sonra sarılacak hale getirmek için ya ortadaki damar kısmını kesip alabilirsiniz veya bıçağın arkasıyla pat pat böyle vurup onu ezerseniz hem kolaylıkla da sarılabilir. Gördüğünüz gibi çok enlileri ikiye böldüm. Normalleri öyle koydum. Hani onları muska şeklinde saracağım. Diğerlerini de sarma şeklinde saracağım. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, önce pancarımızı ne yapıyoruz? Hazırlamakla işe başlıyorum ki işimiz kolaylıkla yürüsün. Tenceremin içerisine bir tane iri soğanı yemeklik doğradıktan sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Sonra üzerine de bir yemek kaşığı tereyağı koydum ki içi de çok lezzetli olsun. Soğanımız tamamen piştikten sonra gördüğünüz gibi içerisine pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, nane, kimyon koyduktan sonra bir kasede orta bulgur koyup şöyle güzelce karıştırıyorum. Üzerine aşmayacak şekilde gördüğünüz gibi kaynar su ilave ediyorum ve bir su bardağı da süt ile ilave ettim. Burada bu esnada tuzunu atmıyorum. Sonra güzelce şöyle altı kaynadıktan sonra hemen altını yarıma kısıyorum ve bulgurumun biraz pişmesini bekliyorum ve biraz daha kabaracak bulgurum içerisinde. Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama geldi. Hemen şöyle ağzını da açıyorum ve tamamen soğutuyorum. Soğuyan içimizin içerisine çeyrek maydanoz, çeyrek dereotu koyduktan sonra bir su bardağı da un ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi içerisine eledim unumuzu da. Sonra tuzunu atıyorum bu arada. Tuzunu da attıktan sonra güzelce yoğuruyorum. Şöyle bir kaşıkla karıştırdım. Bütün malzemelerimiz gördüğünüz gibi karıştıktan sonra şimdi güzelce yoğuruyorum ki bütün her şey birbirine girsin. Hafif böyle hamurumsu bir kıvam olması lazım ki sararken zorluk çekmeyelim ve bulgurumuz dağılmasın. Çünkü tek bulguru sararsak onu saramayız, zorluk çekeriz. Hem onun içerisine koyduğumuz un da bir lezzet veriyor.
Sonra ensiz olanları gördüğünüz gibi muska şeklinde sarıyorum. Tahtamın üzerine gördüğünüz gibi doğrama tahtamın üzerine biriktiriyorum. Orta enlilikte olanları da yaprak sarması gibi gördüğünüz gibi sarıyorum. Bu şekilde işlemime devam ediyorum değerli arkadaşlar. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Gerçekten çok lezzetli bir iç harcı. Yani bayılarak yiyeceğiniz, parmaklarınızı dahi yiyeceğiniz o kadar da iddialıyım. Çok lezzetli, hoşunuza gidecek bir tarif. Hatta zamanı geçmeden tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz, pancarın zamanı geçmeden tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz bir tarif diyorum. Yorumlar kısmına da eğer yaparsanız lütfen benimle paylaşmayı unutmayınız. Bir de hangi şehirden izliyorsunuz, onu da yazarsanız veya sizin yöresel yemeğiniz nedir onu yazarsanız çok sevinirim. Biz de genellikle böyle sonbahara doğru çıkıyor pancar. Ve biz hemen hemen sonbaharda hatta bu şekil alıp o sıcak suya koyduktan sonra da inşallah bir günde videosunu çekerim. Buzdolabının derin dondurucu kısmında da poşetleyerek kaldırılıp hani yazın da yiyebilirsiniz, kışın da yiyebilirsiniz. Önce sıcak suya batırıyoruz. Soğuk suya batırdıktan sonra tahtanın üzerine üst üste gelecek gibi seriyoruz. Sonra doluyoruz onu böyle sararak poşetlere yerleştirip derin dondurucuda saklayıp yemek istediğinizde de açıp buzu çözüldükten sonra iç harcını hazırlayıp tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi değer ve benim pancarla hazırladığım iç başa baş geldi. 1,5 kilo kadardı ama ben hani onları iri olanları ikiye böldüğüm için yani siz de onu birazcık göz kararıyla yapabilirsiniz. Sarmalarımızı tamamen sardıktan sonra şimdi tenceremizin içerisine yerleştiriyoruz. Sırayla aynı yaprak sarması gibi düzgün bir şekilde tenceremizin içine döşemeye başladık. İsterseniz bu esnada siz hani belki unuturum derseniz altına patates de serebilirsiniz, patates dilimleri, ama ben gerek duymadım. Zaten çok çabuk pişiyor, iç harcı da piştiği için çok öyle hani yaprak sarması gibi değil. Hemen yani bir 15 dakika kaynatmanız bile yeterli. Suyunu çektiği zaman altını kapatın.
Suyunu da şimdi size göstereceğim ne kadar olacağını. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarmamızı tenceremizin içerisine koyduktan sonra üzerine sıcak su ilave ediyoruz. Suyu da gördüğünüz üzerine taşmayacak şekilde üzerine bir tabak koyduktan sonra, kaynadıktan sonra kısık ateşte 15 dakika pişirmeniz yeterli. Suyunu da tamamen çekti gördüğünüz gibi. Tekrar tuz atmaya gerek var mı? Ben birazcık tuz attım. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar. Hemen tabağımın içerisine alıyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt döktükten sonra bol tereyağıyla servis yapabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.